Ki Recep Tayyip Erdoğan'ın eğer biraz siz de bilirsiniz, incelerseniz belediye başkanlığı döneminden geldiği makamlar her zaman fikirlerini özgürce açıklamış, vatandaşı doğrultusunda hareket etmiş bir siyaset anlayışı güttü ve bu da partiye kazanım sağladı ve bu noktada ülkenin geldiği bakış açısı da bu noktaya geldi. O yüzden bu Atatürk Havalimanı inişinin aslında Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın çok büyük anlamı vardı. Bence o mesajlar gerektiği yere gitti. Ordu'da bu içerisinde yaşanan şeylerin sabaha karşı vatandaşımızın da tabii, halkımızın burada çok büyük faktörü var. Halkımız burada sokağa çıkması, benim tankımı dedi, benim uçağımı dedi, bana sen kullanamazsın.
En başta o faktör zaten.
Sen hatta galiba hatırlamazsam Sincan'daydı, bir bayanın karşısına geçip, tankın karşısına geçip şöyle bir söylemi vardı. Ben 15 yıldan beri insan olduğumu anladım. Ben 15 yıldan beri çocuğumu iyi okulda okutuyorum. Ben 15 yıldan beri Türkiye'de iyi bir trendde hayat yaşamaya çalışıyorum. Siz ne diye çıktınız? Aslında bu sorunun çıkma cevabında halk orada vermiş oldu.
Evet. Ya 15 Temmuz